Hayatınızın mutluluğu düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır. Marcus Aurelius. Bir düşünün, sürekli duygularımızı, düşüncelerimizi ve davranışlarımızı kontrol etmeye çalışan bir dünyada, dış koşullardan bağımsız olarak iç huzuru ve mutluluğu bulma gücüne sahip olmak. Bu sadece güçlü değil, aynı zamanda devrim niteliğinde bir düşünce. Bu, dünyayı değil, çok daha önemli bir şeyi kontrol altına almakla ilgili. Kendi zihnimizi. Stoacılık bize dayanıklılığı, şükran duymayı ve anlam dolu bir yaşam sanatını öğretir. Ancak bu sadece geçmişin bir dersi değil, aynı zamanda bugünkü hayatınızla da ilgili. Günümüz dünyasının kaosuyla başa çıkarken dinginliği kaybetmeden ilerlemekle ilgilidir. Fırtınanın ortasında sükuneti bulmak, en basit şeylerde mutluluğu yakalamak ve sabahlarınızı yalnızca bir başlangıç olarak değil, anlam dolu bir gün için bir fırlatma rampası olarak görmek. İşte bu devrim niteliğinde. Eğer hayatın gürültüsünden bunalıyorsanız, bir anlık huzur bulmakta zorlanıyorsanız ya da eski bilgeliklerin 21. yüzyılda nasıl gizli bir silah haline gelebileceğini merak ediyorsanız, doğru yerdesiniz. Bu video belki de hayatınızı değiştirebilecek bir video olabilir. Haydi, stoacı stratejilere dalalım ve yalnızca bir sabah rutini değil, niyet, dayanıklılık ve gerçek mutlulukla dolu bir hayat inşa edelim. Stoacılık, kontrolümüz dahilinde olanlara odaklanmak ve onlarda erdemle hareket etmekle ilgilidir. Marcus Aurelius, Seneca ve Epiktetos gibi stoacılar, büyük zorlukların üstesinden gelmenin yolunun küçük, tutarlı adımlardan geçtiğini savundular. Sabah rutininizi dönüştürmek bir gecede gerçekleşecek bir değişim değildir. Ama bu, zamanla, adım adım hayatınızı şekillendiren bir süreçtir. Sabahları bir zorluk olarak değil, bir fırsat olarak görmekle başlar. Bir düşünün, sabahın ilk anları sadece size ait, sessiz ve huzurlu bir zaman. E-postalar, sosyal medya ya da haberler tarafından kirletilmemiş bir başlangıç. Marcus Aurelius'un dediği gibi, dikkatinizin kalitesi hayatınızın kalitesini belirler. Bu yüzden sabahlarınıza nasıl başladığınız büyük bir fark yaratır. Sabahları sizin için anlam ifade eden, ruhunuzu besleyen ya da zihninizi güçlendiren aktivitelerle doldurun. Bu okumak, meditasyon yapmak, bir günlük tutmak ya da sadece bir fincan kahvenin tadını çıkarmak olabilir. Ancak unutmayın, bu yeni alışkanlıkları oluştururken kendinize şefkat göstermeyi de ihmal etmeyin. Sabırlı olun ve hatalarınızı öğrenme fırsatları olarak görün. Marcus Aurelius da kendi kusurlarını sık sık affetmiş fakat erdemle yaşama yolunda kararlılığını sürdürmüştür.
Her sabah negatif görselleştirme adı verilen stoacı bir uygulamayı hayata geçirebilirsiniz. Bu, olası zorlukları ya da kayıpları zihinsel olarak canlandırmak ve onlara nasıl tepki vereceğinizi düşünmekle ilgilidir. Böylece bu zorluklar gerçekleştiğinde hazırlıklı olursunuz ve her anın kıymetini daha fazla bilirsiniz. Sabahlarınız hayatınızı şekillendirme fırsatıdır. Gününüzü dikkatle, niyetle ve stoacı bir tavırla başlatmak hem bu gününüzü hem de genel olarak hayatınızı dönüştürebilir. Eğer bu bilgelik sizi etkilediyse, yarınki videoyu kaçırmamak için abone olun. Stoacı felsefeyi keşfetmek ve hayatınıza entegre etmek için birlikte bu yolculuğa devam edelim. Huzur, dayanıklılık ve anlam dolu bir hayat için bugün bir adım atın.